Merhaba arkadaşlar, ben Mert, yanımda Baha var. Evet,
Evet, yanında ben varım. Bu sefer ben yanındayım ama bir dahaki sefere Mert benim yanımda olacak. Her seferinde değişiyor.
aynen.
Şimdi ne yapıyorduk Mert, ben unuttum. Her seferinde unutuyorum.
Ben de unuttum. Madene inmiştik en son herhalde.
Abi madene indik de yine madene inelim. Ne yapalım? Sence ne yapalım?
Bence yine madene inelim. Ama
Aynen abi. Kaz al, yapabildiğin kadar kazma yap.
kömürün var mı bu arada senin?
Bakalım 9 tane var.
Kanka şuraya atsana.
Tamam, hemen atıyorum. Burada var zaten. Burada yanıyor. Aa doğru lan, biz madene inmiştik. Bayağı demir toplamıştık. Ben bir kendime set yapıyorum kanka.
Aynen. Bana da yapsana kanka.
Hadi yapayım lan, acıdım.
Acımakla ne alakası var oğlum, yapacağız zaten.
<laughs> Bu arada bilgisayarımın sesi birazcık geliyor olabilir. Tamam, biraz daha fazla geliyor olabilir ama
Aa benim bir dakika dur. Şu an Baha'nın sesi yankı yapıyor olabilir.
Mert, senin ağzını burnunu kırarım yeter. Samanyolu stüdyosundan çıktım artık.
Bir dakika dur bekle. <laughs> Düzeltmem lazım bir saniye.
Mert, ağzını burnunu kırarım eğer Samanyolu stüdyosundaysam.
Bir saniye dur.
Ay, abi taş kazmak için evine gitmeye üşendim, şu anda buradan kazıyorum.
Nereden kazıyorsun? Bak yemin ediyorum havuzumu bozarsan. Havuç buldum. Havuç buldum.
Oo helal. Oo, o zaman havuç tarımına başla sen, ek şimdiden onu. Ek şimdiden onu.
Ya şu an var ya mutluluk ya. Havuç buldum abi. Daha yani dahası var mı?
Var.
Ne var? Patates tarlası.
Evet. Aynen. Patates. Abi hadi be.
Şey havucu kanka buraya mı yapayım havucu?
Ne?
Buraya yapıyorum havucu.
İstediğin yere yap. Bu arada ben sistemi birazcık yapmaya başladım galiba.
Lan teker teker gelin oğlum. Teker teker gelin.
Hop.
Teker teker gelin lan. Teker teker gelin. Tamam. Sanki beşer beşer geldiler de bana artistlik yapıyor.
Abi. <laughs> Abi bir dakika ya, ben mal oldum şu anda. Kendi kendime salak salak şeyler yapıyorum.
Neden acaba?
Eve bir boyut genişletelim de bari sistem boşa gitmesin.
Oğlum bana biri arkadan gömüyor mu?
<laughs> Mert,
Abi okçu vuruyormuş ya. Ben de diyorum ne oluyor?
Mert. Kullandığın kelime hiç hoş değil. Arkadan birinin gömmesi falan. <laughs> Kullandığın.
Ha ya ben burada şey tarlayla ilgili alan açmaya çalışıyorum. Yani ya arkadaşlar siz anladınız beni yani. Dinleyenler anladı beni.
Öf, fesat.
Kafa karıştırma lan.
<laughs> Abi taş kazmamız lazım. Harbiden taşımız yok ya.
Bak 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 bak. Şu okçular bana taktı ha bugün.
Mert, kaç tane taşın var abi senin?
Valla bayağı var ya.
Abi niye atmıyorsun? Yarım saattir burada taş için götümü yırtıyorum ya.
Şöyle bir 64 tane falan var.
Saniyede
Bak yeter ha.
yeter. Şimdilik yeter bana ver.
Lan abi arkamı dönüyorum yaratık var. Önümü dönüyorum yaratık var.
Sabah mı yapalım? Sabah mı yapalım?
Hayır. Eğlenceli böyle.
Tamam o zaman bana taş ver, daha eğlenceli olsun.
Kanka o kadar dediğim kadar yokmuş ya.
<laughs> Ya dalga mı geçiyorsun?
40 tane varmış.
Tamam onlar da olur hadi.
Al.
Attın mı?
Ya bir dakika bana koysan. Ah tamam bana koysan. <laughs> Abi ben neler diyorum.
Ne, abi sen bugün hiç kullandığın kelime hiç hoş değil.
<laughs> Al şunu.
At at.
<laughs> Yani şey arada takılıyor da benim oyun.
Terbiyesiz.
Hareket edemiyorum. Ondan yani.
Aslında terbiyesiz değil.
Ben bugün neler yapıyorum ya.
Böyle kullandığın kelimeler falan aynen yani.
Harbiden hiç hoş değil yani.
Hiç ağza alınacak laflar değil. Bana ver, bana şey yap.
Koy.
Aynen <laughs> bana koy.
<laughs> Bana koy ne ya?
Abi bir dakika şimdi. Sistemimiz yavaş yavaş oturmaya başladı. Şimdi benim buraya su dökmem lazım kanka. Ama önce hunileri yerleştireyim. Hunileri.
Evet, onlar huni zaten.
Şuraya chest'imizi şuraya koyalım.
Ben buraya kafa atarım.
Lan lan lan. Abi ha, açlıktan lan etrafıma bakınıyorum ya.
Bana sabahtan beri vuruyorlar, ondan etkilendin değil mi?
Hı hı. Çok da umurumdaysan vurmalı. Bir dakika. Abi artık su bana kovayla su doldur. Su. Su bulmamız lazım.
Lan dur, havuç tarlasıyla uğraşıyorum, bana su diyorsun.
Şu anda bir dakika. Her seferinde kendi amacımı unutuyorum. Ha. Buraya ne için gelmiştim? Sandık yapmak için. Sandık tamam, sandığımı yaptım.
Ha, sandığı yapıp ne yapacaksın?
Sandık sandığa gelecek kanka. Yani toplamakla uğraşmayacağım.
Sandığa gelecek bir de.
Tabi oğlum yani yaptım mı adam akıllı yapacaksın ki güzel olsun.
Vay.
Make it right, I need your love.
Güzel.
Bakalım oldu mu? Hı, oldu.
Arkadaş, o ben bayağı havuç buldum ya. Yani tarladan.
Bakalım ulaşıyor mu? Ulaştı. Mert sandığı aç bakayım. Neyse Mert arkan zombi geliyor. Arkan zombi geliyor.
Ya yeter.
<laughs>
Yeter lan, yeter yeter. Bak sen bana çok artistlenmeye başladın ha.
3.
Tamam.
<laughs> Kendi kendine artist eden Mert. Kendi kendine gaza geliyor.
Şu tarlanın şurasına bak bak. Lan bak.
<laughs> Bir dakika.
Arka abi tarlayı bozdun. Tarlayı mı?
<laughs> Tarlası için deliren amca. Abi bir dakika. Tarla işine asıl ben girişmek istiyordum da şu anda benim yaptığım tarla biraz gelişmiş bir tarla. Bir dakika. You make it right. I need your love.
Havuç tarlam çok önemlidir benim için. Ama ben havuç tarlaya su falan koyuyorsun ya.
Geliyorum. Hı.
Ona bir üşeniyorum. Anlatamam sana. Bir de ben açım, iki tane havuç yiyeyim ya. O kadar havuç yetiştirdim. Hakkım var bence.
Kanka bak geliyor. Tamamdır. Oldu.
Bak Creeper buraya gel.
Sistem yap. Kanka ben bir şey yapayım.
Abi tarlam bozulursa kafanı yararım senin.
Sistem hazır olmasın.
Bozulmamış, tamam.
Ve ben bir şey yapmadım, sakin.
Hayır, seninle alakası olan bir şey değil.
Ha.
Creeper'la benim aramda.
<laughs> Havuzundan su Kanka havuzundan su alıyorum.
Sana mezar mezar yok. Sana mezar falan yok. Bak oğlum, havuzuma bozulursa, havuzuma bir şey alırsa
Yok kanka senin havuzun sınırsız maşallah. Maşallahı var.
yani kafanı keserim biliyorsun. Havuza önem veririm ben.
Yani bir evin bir tarlası, yani bir tarlası Minecraft'ta bir evin bir tarlası bir de havuzu olacak benim için.
Ya mal mısın ya? Survival'da düşüneceğim en son şey. Ne denir ona? Şey.
Tarla mı? Benim ilk düşünce para havuz diyorsun.
Aynen.
En son düşüneceğin şey havuz mu?
Aynen evet.
Benim ilk düşüneceğim şey havuz. Niye? Niye diye bir sor.
Çünkü niye psikopatsın?
Evet.
Adam açıkladı. Psikopatım.
<laughs> Tek sebebi bu. Arkandan zombi geliyor. Hayırdır lan?
Kardeşim benim kahramanımsın.
Hayırdır sen? Allah şunu bana geldi.
Tamam ver, ver.
Attım.
Tıkanmaz herif.
Ben öleceğim bu arada ha.
Abi bir tane hunimi ver.
Haklı rahmetime kavuşacağım ben. Kanka hadi hayırlısı.
Niye lan, ne oldu?
İki, bir buçuk kalbim kaldı. Yani ben daha yaşamam. Ben sana söyleyeyim.
<laughs> Teşhisi koydum. Lan oğlum bunlar beni korkutuyor. Mert abi. Güneş doğuyor hadi kanka gel.
Geldim geldim geldim. Lan bak.
Tarla.
Şş, tarlamdan uzak dur. Kafanı kopartmayayım.
Mert'in tarlası çok önemli.
<laughs> Ya yemin ediyorum. Üçüncü Dünya Savaşı bu tarlayı bozdukları için çıkar.
<laughs> Bakalım deneyelim. Şimdi aga. Ben buradan şalteri şuraya koyayım.
Oh be. Güneş sonunda açtı. Güneş açtı. Ne kadar güneş doğdu. Kanka ölmeyeceğim lan herhalde.
Lan.
O kadar mutluyum ki ölmeyeceğim herhalde.
Ha. Ha buraya gelmiş. Niye, ne alaka lan?
Kanka çok az canım vardı. Sen buraya niye sandık koydun?
Kanka bak şimdi bak. Ver. Şimdi bak. Ha buraya tuş koyalım lan. Buraya tuş daha iyi olur. Bir dakika.
Kanka saniyede o kendi kendine yapsa tak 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 tuşlama.
Abi evet o yüzden diyeceğim. O yüzden. O yüzden diyorum. Bir dakika.
Hani seni beklemese sürekli o atsa.
Ha ha abi. Öyle yaparsa güzel olmaz.
Niye?
Yani o ses, hem o sese gıcık olursun. Yani ben gıcık olurum.
Benim çok hoşuma gider. Yapalım öyle yapalım ne olur.
Abi salak mısın ya?
Futusu diye ses gelsin. Ben çok seviyorum o sesi.
Mert şimdi bak abi. Şimdi bak geç. Sana tuşa bas dediğimde bas. Bas tuşa ve bak sandığa bak şimdi.
Hangi tuşa?
Sandığa bak şimdi. Bak boş.
Tamam boş.
Şimdi tuşa bas oradaki.
Tuş nerede?
Ha, en sağda. Buradan çalışmasın.
Ha. Niye buraya koyuyorsun?
Şimdi bak.
Boş.
Bekle.
Bir tane var.
Tamam işte o bir tanesi yani. Zaten bir tane vardı.
Ha evet bir tane var.
Tamam şimdi onlar büyüyecek. Bu çoğalacak tamam mı? Biz her saniye buraya gelmeyeceğiz.
Ha. Tamam bir şey daha söyleyeceğim şimdi.
Burayı bir saklayalım.
Bir şey daha söyleyeceğim.
Ha.
Şimdi kanka bu şeyle ilgili, sistemle ilgili kısa bir tanıtım bölümü çekelim.
Ne?
Yani kısa bir tanıtım şeyi yap.
Abi bence hiç gerek yok. Çünkü ne yaptığımız şey çok basit. Şunları yerleştiriyoruz.
Bir dakika dur, bekle, bir dakika dur. Bekle.
Heh, ne? Sen de mi öğreneceksin?
Ha tamam.
Heh.
Evet.
Ha bak, şunları yerleştiriyoruz, şu şeker kamışlarını.
Ha ha. Evet.
Şeker kamışlarını yerleştiriyoruz, işte su olması lazım mutlaka.
Evet.
Sonra bu su koyduğumuz yerin altına birbirine bağlı. İlk önce chest'e bağlıyoruz. Sonra birbirlerine bağlayarak buraya kadar getiriyoruz. Sonra bunların bir üstüne, köklerinin değil de bir üstüne pistonları yerleştiriyoruz. Pistonların arkasında da yenileyicileri, yenileyicinin arkalarına bunları. Sonra bunları da bir tuşa bağlıyoruz. Basınca hepsi açılıyor. Bunların üstünde ne kadar varsa dökülüyor. Dökülenler
Arkadaşlar yani basınca kanka bir bassana. Düğmeye.
sen bas abi.
Düğmeye.
Düğme senin yakınında, sen bas.
Abi hayır, ben buradan göstereceğim yani bas, ben hem basıp hem onu çekemem.
Abi benim çekmem lazım.
Hayır sen zaten biliyorsun kanka, sen zaten yaparken ha arkadaşlar şuradaki düğmeye bastığımızda şunlar gelerek şuradaki, yani onun söylediğini boş verin.
Ha, böyle.
Onlar gelerek <laughs> şunları kırıyor. Onlar da su akışıyla beraber sandığa gidiyor.
Su akışıyla değil kanka. Huni ile su akışıyla alakası olan bir şey değil.
Ha, Huni ile beraber, özür diliyorum, Huni'ymiş. Ha şey, ha pardon, anladım anladım. Şurada su akışı pardon, sudan Huni'ye düşüyor. Huni'den sandığa gidiyor. Değil mi? Doğru anlamışım.
Evet. Evet tamam, evet öyle.
Oo anlamışım, vay be. Böyle şeyler normalde hiç umurumda olmaz. Dinlemem falan. Gene dinlemedim ama anlamışım bir şeyler.
Ya neyse bunu kendi çapında bırakacağız da sistemi saklayamadım Mert. Kusura bakma.
Kanka sistemi saklayamadın. Niye saklayamadın sen sistemi?
Çünkü bir tane sağ yaptım yanlışlıkla. Bir tane daha sola yapmam lazımdı.
Nasıl?
Şurayı kapatırız da cama bitişik bir taş duvar olur. Ya ben kapatalım ya, sorun değil.
Hayır hayır, kalsın kalsın.
Abi bu ne abi, ben buradan redstone sistemi mi izleyeceğim?
Evet, bence çok tatlı gözüküyor.
Neyse abi, bu videoyu burada bitirelim mi?
Evet, bu video burada bitsin.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Hoşça bir dakika. Hoşça kalın.
Kalın. Kalın hadi bay.